Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne deniyoruz? Draki Pendant deniyoruz. İlk defa, yani Go hayatımda ilk defa Draki Pendant deneyeceğim. Yani maliyeti şeye baktım. yedi G B'ye bunu aldık. yüz elli M'e bunu aldık. otuz M'e de bunu aldık. sekiz yüz dokuz G B geldi. bin sekiz yüz iki bin arası tekabül ediyor. Yani güzel bir şey atarsa yanma riski yok. O yüzden denemek istedim ya. Bakalım hayırlısı. Bir deneyelim. Önce Dex'i basacağız. Vallahi böyleydi herhalde. İlk defa bastığım için bilmiyorum. Çok kısa da bir video olacak. Hadi bakalım. bir, iki. Oğlum patladı ya. Ana. Ulan bu ne?